Kapımda sevdam, gözümde yaşlar, unutulur mu yaşanan aşklar? Ağarmaz artık başımda saçlar, seni yanımdan ayırmam hiç.
Merhaba arkadaşlar, Fast Gamers'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Premium çekiliş sonuçlarını açıklayacağız. Başlayalım. İki kişi seçeyim mi? Yok, bir kişi seçsin. Bir kişi de buradan seçsin. Haydi bismillah. Yap çekilişi. Dırın. Dırın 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 dırın. Arda Eren Kömeç. Şu Erdem Kılıç. <clears throat> Bir de şey <clears throat> Erdem Kılıç bizim arkadaş oluyor. Ona veririz demek. Arda Eren Kömeç gelmezse. Ardacım kardeşim yirmi dört ne yirmi dört kırk sekiz saat içinde benimle iletişime geç. Skype'ı aşağıdan vereceğim. Geçmezsen Erdem Kılıç'a veririm. Yani Erdem'e. Erdem Kılıç'a vereceğiz. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.